Orada bir style partisi mi yazıyor? Evde gizlice parti mi yapıyor bu? Bu şarkı sesi... Tövbe tövbe.
Kaan Style evde yok. Şimdi parti zamanı. Hadi beyler bekliyor yerler.
Şuraya bak, ben hastanede yatayım, onlar da evde parti yapsın. Bir şekilde onları trolleyip bu partiyi bozmam lazım. Şimdi oraya gizlice nasıl girebilirim?
Bu kılık değiştirme iksiri, bu görünmezlik iksiri.
Oo, acaba hangisini alsam, görünmezlik mi, kılık değiştirme iksiri mi? Arkadaşlar siz olsanız hangisini alırsınız? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Bence
En iyisi ben ikisini de alayım, ikisini de kullanırım.
kılığına girmek istediğin kişiyi düşüneceksin ve sonra bir anda puf.
Lan büyücü ne yaptın?
Abi ne diyorsun Kaan abi?
Hemen bir şeyler yapmam lazım. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Herobrine.
Aman Allah'ım.
Allah Allah.
Aha oldu mu? Vallahi olmuş, vallahi olmuş. Olun size.
Allah kaç doktor.
Allah! Allah!
Nerede bunlar? Aha. <laughs> Bak görünmez çalının içine girmişler ama görünmüyor sanıyorlar. Şu tiplere bak.
Efe, ajan X'lik yapıyor. Sus sus, ses çıkarma.
Tamam tamam biz Ajan X'iz. Ajan X, Ajan X.
Arkadaşlar bu videoda bayağı bir eğlendim. Eğer siz de benimle birlikte bu şekilde eğlenmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve daha fazla bu tarz videolar görebilirsiniz. Zaten abone olması da tamamen ücretsiz. Bu arada bu videoya gelen her like benden gizli parti yapan Efe'ye de bir tokat olsun. Hadi bakalım acaba Efe kaç tokat yiyecek?
Arkadaşlar abim hala gelmedi. Abisizlikten delireceğim yani. İlayda'nın her şeyi benim üstüme kalıyor. Style şehrinin sorunları. Her şeyle ben ilgileniyorum yani. Abimi çok üzledim. Keşke gelse de eskisi gibi benim böyle kafama vursa. Hop eşek sıpası ne yapıyorsun desin. Ama abişim yakında çıkacak. O çıkana kadar ne yapıyoruz? Madem şu an abim yok, fırsatı değerlendirelim. Parti yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Partiliyoruz. Hazır mıyız gençler? Parti zamanı. Parti parti. Woo, hadi hepiniz dans edin, aferin böyle.
Of ya arkadaşlar, hastanede gerçekten çok sıkıldım. Günlerdir buradayım, yatıyorum yatıyorum. Ama size iyi bir şey söyleyeyim. Artık iyileştim arkadaşlar. Elim böyle sarılı durduğuna bakmayın. Gerçekten iyileştim. Bakın hatta size göstereceğim. Hop işte bu. İşte bu. Görüyor musunuz arkadaşlar, artık iyileştim. Aa, doktor geldi.
Kaan Bey, bu vurma sesleri ne?
Allah. Sizin yerinizi hiç fark etmemişim. Elim iyileşti de onu deniyordum. Bakın meşalelerin hepsini kırabildim.
Yani daha raporunuz çıkmadı Kaan Bey, lütfen yatağınıza yatar mısınız?
Ya yatmasam olmaz mı? Ben bak gerçekten iyileştim. Çıkmam lazım.
İyileşmiş olabilirsiniz ama bunu tescillemedik daha. Yani onaylamadık.
Hay senin onaylamana ya. Neyse.
Ben aşağı iniyorum Kaan Bey.
Bu arada doktor bey, kardeşlerimi ne zamandır görmüyorum.
Evet.
Hiç ziyarete de gelmediler. Onlardan bir haber var mı?
Efe Bey bir şeyle meşgulmüş ama ne olduğunu bilmiyoruz hala yani.
Ha, demek ki o yüzden gelmedi yanıma. Tamam doktor bey, siz gidebilirsiniz.
Tamamdır Kaan Bey.
Arkadaşlar benim acilen bu hastaneden kaçmam lazım ama nasıl kaçacağım?
Dur bakayım doktor orada mı? Doktor gitti mi acaba ya? Şöyle bir inelim. Aha! Vallahi gitmiş. Kaç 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 kaç. Hop Allah!
Hey!
Oh.
Nereye gidiyorsunuz Kaan Bey?
Aa, doktor bey hiç öyle hava alıp gelecektim.
Hava mı alacaksınız? Ben size demedim yatakta bekleyin diye.
Ya tamam tamam gidiyorum. Orada beklemiş beni, manyak mıdır nedir ya? Aa bir dakika arkadaşlar. Şu camlardan kaçsam ya, ben niye bunu akıl edemedim, bir dakika. Ama doktorun oradan gitmesi lazım. Neyse birazcık burada oyalanayım da bari doktor çıksın. Aha gidiyor, vallahi gidiyor. Aha. Dur bakalım kapıyı kilitledi mi acaba, çok merak ediyorum. Kesin kapıyı kilitlemiştir var ya. Hop bak nereden bildim kapıyı kilitlemiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya kim hastanenin kapısını kilitler ki? Neyse biz hemen şöyle çaktırmadan gitmemiz lazım. Efe çünkü çok merak ediyorum, acaba ne yaptı? Bir dakika. O orada bir style partisi mi yazıyor? Lan! Evde gizlice parti mi yapıyor bu? Arkadaşlar lan orada dans mans ediyor. Manyak, vallahi manyak ya. Şimdi oraya bu şekilde gidemem, beni tanırlar. O yüzden hemen büyücünün yanına gidip oraya gizlice girmenin bir yolunu bulmam lazım. Hop.
Of of.
Sen ne yapıyorsun büyücü orada?
Ya Kaan Style'la geleceği gördüm de senin geleceğini gördüm. Dedim kesin benden bir şey satın alacak. Yeniden para kazanacağım için çok sevindim.
Ya Allah Allah ya başla. Heh iyi, doğru tahmin etmişsin. Şimdi ben senden gizlenmek için bir iksir bakmaya geldim. Nasıl gizlenebilirim? Böyle birilerinin aralarına sızabilirim.
Yani birilerinin arasına görünmezlik verebilirim. Eğer ama yani onların arasına gerçek bir insan gibi olmak istiyorsan sana kılık değiştirme iksiri verebilirim.
Kılık değiştirme iksiri mi? Aa bak işte bu dikkatimi çekti. Peki nasıl bir şeyler acaba?
Şimdi ben sana şöyle göstereyim.
Aha.
Şu iki tabloyu görüyorsun. Bak şimdi bu kılık değiştirme iksiri, bu görünmezlik iksiri.
Oo, acaba hangisini alsam? Görünmezlik mi, kılık değiştirme iksiri mi? Arkadaşlar siz olsanız hangisini alırsınız? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Bence ikisinden al Kaan Style. Bunu 10 bin liraya vereyim. Bunu da 5 bin liraya veririm. Normalde ikisi de 10 bin lira ama ikisini alacağın için
Oha, altı üstü iksir alacağız, sen 10.000 lira diyorsun. Ya araba mı alıyorum sanki?
kolaysa kendin yap. Kolaysa kendin yap. 10 bin liraya sen anca alsan alsan bisiklet alırsın.
Kolaysa kendin yap öyle mi? Merak etme büyücü. Bir gün gelecek ben de iksir yapmasını öğreneceğim, sana ihtiyacım kalmayacak. Görürsün.
Bak bak şu an bak hoppala. Hoppala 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 hoppala.
Ya şu an yanımda para yok da daha sonra ödesem olur mu? Bak biliyorsun ben sözümü tutarım.
Tamam, sözünü tutacağın için al bakalım hadi.
Ya arkadaşlar şimdi hangisini alsam gerçekten çok kararsız kaldım. En iyisi ben ikisini de alayım, ikisini de kullanırım.
Al bakalım.
Tamamdır. Hop işte bu arkadaşlar, şöyle aldık. Tamamdır. Bunları peki nasıl kullanacağım?
Bak şimdi Kaan Style'cığım. O elindeki kılık değiştirme iksiri var ya.
Evet.
Şimdi onu içtin, tamam mı? Beni düşüneceksin. Yani kılığına girmek istediğin kişiyi düşüneceksin ve sonra bir anda puf kılığına gireceksin. Ama eğer bir hayvana dönürsen vallahi hayvan olursun.
Ha.
Karışamam.
Allah'ım yarabbim. Eyvallah, kolay gelsin.
Vallahi paramı ödemezsen sana tavşan kuyruğu çıkartırım ha.
Tavşan kuyruğu mu?
Yok yok, bana hiç yakışmaz.
Vallahi vallahi hadi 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 bakalım.
Ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Paramı ver. Söz söz, unutma borcunu.
Ya tamam tamam, unutmam, hadi görüşürüz. Kapıyı da açık bırakmışlar. Arkadaşlar şimdi plan yapalım. İlk kılık değiştirme iksirini içip farklı birisi olarak girerim oraya. Daha sonra da görünmez olurum. Fakat bir şey sormayı unuttum. Bunlar ne kadar sürüyor? Bu 3 dakika sürüyormuş. Bu yazmıyor, bir dakika. Hey büyücü. Ya hala dans ediyor bu.
Efendim efendim.
Bunlar kaç dakika sürüyor?
Kılık değiştirme 5 dakika sürüyor. Diğeri de 3 dakika.
Anladım, yani toplamda 8 dakikamız var, tamamdır. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi önce kılık değiştirme iksirini içiyoruz. Farklı bir kılıkla oraya giriyoruz. Sonra görünmez olup arkadaşlar bu süre bittiğinde Efe'yi suçüstü yakalıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi kime bedenine girsem acaba? Kimin bedenine girsem? İlayda'nın bedenine girsem mi acaba? Onu görmedim partide. Bak hala dans ediyor ya. <laughs> Psikopat. Onu partide görmedim. Demek ki İlayda bir yere gitmiş. Tamam arkadaşlar, o zaman ben İlayda'nın bedenine dönüşeyim. İlayda'nın bedenini o zaman hayal ediyorum şimdi. Oo vallahi arkadaşlar İlayda oldum, şuna bakın. Ama bir saniye.
Hop.
Allah ya büyücü, ödümü kopardın, ne geliyorsun?
Aa, Kaan Style. Ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bak bu sana bir tane hediye. Git bir de Herobrine ol, onları korkut.
Ha, güzel fikir, güzel fikir. Herobrine olup onları korkuturum. Tamam, eyvallah eyvallah.
Aferin aferin. Kaan Style, bir de bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben o gün bir tane bir şey test ettim. Biliyor musun onu?
Ney?
Bunu atınca bayağı eğlenceli oluyor. Bak şuna bir bak.
Lan! Allah, ne yapıyorsun? Bomba bıraktı. Allah. Lan kulaklarım gitti. Ne yapıyorsun büyücü ya? Vallahi büyücü de savaşçı olmaya karar vermiş galiba arkadaşlar. Neyse. Ama bir dakika, bir sıkıntı var. Benim sesim İlayda gibi değil. Yani kız gibi değil. Nasıl yapacağız arkadaşlar, onu anlarlar. O zaman şöyle. <clears throat>
Merhaba arkadaşlar, oldu mu? Tamam, böyle bir deneyelim bakalım.
Şu an çok garip oldu arkadaşlar. Tamam geldik. Bu şarkı sesi hop.
Parti parti. Aha.
Oh yeah, oh yeah.
İlayda geldi. İlayda.
Ne oluyor burada? <clears throat>
Ne oluyor burada Efe?
Aa, Efe mi? Eşek sıpası abi diyeceksin.
Ya tamam Efe abi, ne oluyor burada?
Yani burası parti yeri İlayda. Eğer partiye giriş istiyorsan buradan gözlükleri alacaksın yani.
Bir dakika, sen oraya girince görünmez mi oldun? Uuu, ben de görünmez oluyorum.
Tabi.
Vay.
Hadi bakalım İlayda.
Tamam.
Dans parti.
Aa, o ne Allah'ım.
Wow, hey.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Yeah, yeah, yeah.
Ha ne oldu?
Hakan doktor ne yapıyor burada? O da gelmiş buraya.
Yeah, oh yeah, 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 yeah.
O benim kankim ya, onu çağırdım ben.
Oh, oh, oh yeah.
Bakmak istemiyorum şu an gördüklerime. Peki Kaan Style hastanede tek başına ne yapıyor Hakan Bey?
Kaan Style'ı oraya kilitledim. Kaan Style orada. Oh yeah, oh yeah.
Tam sen öyle san. Neyse.
Abişim demek ki gelemez. Abişim demek ki gelemez. Daha çok parti parti.
Neyse biz de gizleyeceğim, partiye katılalım bakalım. Şöyle maske seçelim. Aha. Bir hepsini denemek istiyorum.
Evet gençler, hazır mıyız partiye?
Hazır.
Evet.
Evet.
Ben size göstereceğim partiyi, merak etmeyin, size göstereceğim partiyi.
Yeah, yeah.
Oça, oça.
Arkadaşlar olmadı sanki bir tık. Dur bakayım başka ne var? Aha, bu da farklı durdu. Lan bu ne, bu iyice maymuna benziyor. Yok, bu da olmaz. Dur bakalım başka. Evet, şimdi ağaç gibi olduk. Bu neymiş? Bu hiç olmadı, kafama göre uymadı. Neyse arkadaşlar, şöyle bir şey giyeyim. Şimdi Efe'yi korkutacağım. Dur.
Oh!
Ah, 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 ah. Lan eşek sıpası ne yapıyorsun ya?
Nasıl ama yeni maskem?
Hadi hadi İlayda dans et İlayda, parti parti.
Y, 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 O, oh yeah, what, oh yeah, oh yeah,
Evet baba yeah. Kim nereye gitti? Bir bakayım.
Oh, ne oluyor?
Allah.
Ne oluyor, kaç?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah,
oh yeah, oh yeah, oh, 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 oh.
Kapat kapat.
oh yeah.
Oh arkadaşlar vallahi bunlar kafayı yemiş, delirmiş. Şuna yaptıklarına bak. Hakan doktor ne yapıyorsun? Hemen benim başımda olman gerekiyordu. Senin yaptığın şeylere bak. Vallahi arkadaşlar neyse. Şimdi aralarına sızıp bir anda Herobrine'e dönüşeceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi.
Evet.
Size söylemem gereken bir şey var.
Efendim, efendim.
Efe gelsene buraya, sana söylemem gereken bir şey var, gel.
Bak bana bir daha affedersen senin o kulağını çekerim.
Ya tamam, az alışkanlık. Efe abi oldu mu?
Heh, aferin.
Göstereceğim şimdi sana Efe abi. Bak şimdi size bir şey açıklamam lazım abişler.
Allah ben niye böyle büyüdüm? Lan!
Abi.
Allah! La bu Kaan Style değil mi?
Ben İlayda bir yanlışlık olması lazım.
Allah.
Siz yanlış mı görüyorsunuz? Yoksa Efe abi sen sarhoş musun?
Abi ne diyorsun Kaan abi?
Hemen bir şeyler yapmam lazım. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Herobrine!
Aman Allah'ım!
Allah Allah.
Aha oldu mu? Vallahi olmuş, vallahi olmuş. Şimdi sesimi kalınlaştırmam lazım.
Selamun aleyküm Efeciğim.
Nasıl? Allah. Lan!
Allah'ım be.
Lan ne yapıyor bu manyak? Az daha beni tarayacaktı. Arkadaşlar görünmezlik, görünmezlik.
Lan lan.
Hop.
Efe kanki koru beni Efe.
Koruyayım seni, koruyayım doktorcuğum. Aa kaçmış. Bilmiyorum ki ya.
Arkadaşlar çok zor durumdayız. Şöyle bir vuralım mı? Bir dakika. Hop.
Aa lan.
Lan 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 manyak. Saklan saklan saklan, çabuk çabuk saklanın. Vallahi bu manyak.
Efe kanki gel gel görünmezliğe girek.
Tamam tamam. Oo.
Arkadaşlar partiden herkes korkup kaçmış. Tamam güzel, partiyi en azından birazcık da olsa dağıttık. Nerede bunlar? Aha <laughs> bak görünmez çalının içine girmişler ama görünmüyor sanıyorlar. Şu tiplere bak ya, maskeleri gözüküyor.
Efe ajan X'lik yapıyor. Sus sus ses çıkarma.
Tamam tamam, biz Ajan X'iz. Ajan X, Ajan X.
Neyse bari gittim sansınlar da şurada bekleyeyim gizlice.
Vallahi gitti. O zaman hadi bakalım.
Oo parti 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 parti.
Bak şimdi bak şimdi bak şimdi. Oo, bir dakika bir ışıklı oldu.
Oh.
Oo, Allah.
Ben de dur. Oy!
Aa, Allah.
Efe Kaan Style'la belki uyanmıştır falan, bir yanına gidelim bakalım burada mı diye.
Tamam bas doktor.
Aha camı kırmış Kaan Style'a.
Vallahi mı?
Vallahi camı kırmış. Ulan ulan Kaan Style'a sana şimdi çektireceğim, bir bekle bekle.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Hastaneye gelmişler. Bunu tahmin etmiştim. Bak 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 bak. Hop!
Süper kahraman inişi.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Aa, aa.
Ha.
Kaan'cığım hastaneye neden çıktın acaba?
Ben orada gideyim böyle hasta hasta hastanede yatayım. Siz de ben siz parti yapın öyle mi? He?
Benim özel haklarım var. Ben parti yapabilirim. Ben doktorum sadece.
Ya abi sen nereden çıkartıyorsun parti marti yani? Ben hiç öyle şeyler yapar mıyım? Parti yapıyoruz! Ne yapıyoruz? Partiliyoruz! Aa, kardeşine güvenmiyor musun? Ben seni çok özledim. <laughs>
Lan öpme öpme. Madem özledin niye hiç gelmedin ziyaretime?
Abi Style şehrinde olaylar oldu. Bombalar patladı. Savaş çıktı. Ben onlarla ilgilendim abi.
Doğru söylüyor.
Tam öyle olabilir ama bugün ben seni gördüm. Kendi gözlerimle gördüm hem de parti yapıyordun böyle zıkkıdı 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 oynuyordun.
Abi ben oynamayabilir miyim hiç? Ben oynasam oynasam zevk oynarım. Da na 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 na. Ondan oynarım. Onu da abi oynamam yani çünkü yani abi işler bir şey vardı. O benim klonumdu klonum. Vallahi abi ben öyle şeyler yapmam.
Bunun muydu? Lan bak hala gözlerim içine baka baka yalan söylüyor. Nerede benim sopam? Aha. Gel lan buraya eşek sıpası seni.
Bir dakika bir şey anlaşabiliriz.
Gel lan.
Ah ah popom popom.
Gel buraya. Poponu poponu vuracağım.
Aç aç.
Neyse arkadaşlar bak yine geldi bu ya.
Abi ben seni çok seviyorum.
Vallahi mı lan?
Vallahi abi aslan abimsin. Başka kimi seveceğim?
U, Y, U, Y, U, Y, U, Y.
Ay. Bu hala parti sanıyor kendini ya. Abi ben de seni çok seviyorum valla.
Abi doktor.
Öyle bir kelime kullandı ki kalbim yumuşadı şu an, eridi eridi.
Arkadaşlar o zaman birbirinizi sevmenin ve ailesini sevmenizin şerefine kanala abone olup video like atıp sağ ve soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Alttan da kanallara abone olun. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şimdilik hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.